Başka insanlar benim hakkımda ne düşünür diye düşünürken aslında kendi hayatımızı ve gerçekliğimizi yaşayamıyoruz. Bir. Bana haksızlık yaptılar, beni aldattılar, kandırdılar, bana destek olmadılar. Bugüne kadar geçmişten getirdiğim çok fazla hayal kırıklığı, kırgınlık ve kızgınlık var diye kendi hedeflerimize, amaçlarımıza, kendi gerçekliğimize konsantre olamıyoruz ve yeni yaratımlar yapamıyoruz. Kendimizi gerçekleştiremiyoruz. Olmasını istediğimiz şeylere gecikiyoruz. İki. Başka insanların onayını almak için, onların sevgisini kazanmak için, sırf bizi eleştirmesinler, hor görmesinler, başımızı okşasınlar diye kendi içimizdeki değersizlik ve kendimizi yeterince sevemediğimiz için sevgisizlik nedeniyle başka insanların görüşlerine bağımlı hale geliyoruz ve onların onayına bağımlı bir şekilde yaşıyoruz. Üç. Kendi hayallerimizi gerçekleştirirken geçmişten getirdiğimiz başka insanlardan öğrendiğimiz limitleyici inanışlarımızla kendimizi sürekli olarak sabote ediyor ve hayallerimize geç kalıyoruz. Dört. Kafamızda sürekli bir şeylerin olmasının imkansız olduğunu söyleyen, bize ne yapmamız, ne yapmamız gerektiğini fısıldayan, hatta kim olduğumuz ile ilgili bizim gerçekliğimizi bile çarpıtan, hiç tanımadığımız insanların iç sesleriyle yaşıyor. Hatta o iç seslerinin bizi yönlendirmesiyle hayatımızla ilgili majör kararlar alıyoruz. Beş. Bu sıralama böyle yani akşama kadar gider, öyle söyleyeyim size. Bu sıralama o kadar uzar ki akşama kadar tek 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 size anlatabilirim. Peki biz neden bu şekilde yaşıyoruz? Neden kendi gerçekliğimizi, kendimizi kabul edemiyor? Veyahut da içinde bulunduğumuz durum her neyse, limitleyici inanışlarımız, blokajlarımız, korkularımız her neyse, neden bunlara rağmen hayatımızda yol alamıyoruz? Sürekli olarak geçmişi düşünüyor, başka insanları onayını bekliyor. Limitleyici inanışlarla kendimizi geciktirerek yaşıyoruz. Çünkü bu kolay olan. Çünkü buna alışıyoruz. Bu bize bir konfor alanı sunuyor. Çünkü başka insanlar beni engelledi, imkanım yoktu, yapmak istedim, yapamadım sözleri bizi rahatlatıyor. Bizi konfor alanında tutuyor. Ama, ama hayatımızı değiştirmek istersek gerçekten sığınacağımız bu bizi kısıtlayan, limitleyen inanışları da yok saymamız gerekiyor. Aslında varsaymamız gerekiyor ama onların üzerinde çalışmamız gerekiyor.
Bunların üzerinde çalışmak demek bazen sizi çok üzebilir. Bazen sizi istemediğiniz, hatırlamak istemediğiniz anı kayıtlarına sürükleyebilir. Evet. Buna rağmen kendini gerçekleştirmek istemek, kendi gerçekliğine uyanmak, hayatında yapmak istediğin şeylere her gün emek vermek. Bugün buna inanamıyor olabilirsin. Bugün bu sana çok uzak bir gerçeklik gibi geliyor olabilir. Ama buna her gün yatırım yaparak, her gün kendine gerçeği söyleyerek, olmak istediğin, yaratmak istediğin hayatı kendi beynini yıkayarak, kendi iç sesini geliştirerek sağlıklı bir özbenlik algısıyla yaratabilirsin. Bugün yaşadığın hayat gerçekten senin yaşamak istediğin hayat mı? Kafanı yastığa koyduğunda evet ya ben hayatımdan çok mutluyum, çok memnunum. Her şey benim istediğim gibi, benim hayal ettiğim gibi diyebiliyor musun? Bakın bu o kadar önemli bir soru ki ben yaşadığım ülkeyi değiştirmeden önce bu soruyu kendime sorduğumda çok büyük bir şok yaşadım. Çünkü ne kadar mutsuz olduğumu ve olmak istediğim yere ait olmadığımı hissettim. Ve ben bunu hissettiğimde benim hayatım değişti. Birkaç hafta içinde ülkemi değiştirdim, işimi bıraktım, hayatımı değiştirdim. Sahip olduğum şeyleri sattım. Bu ne kadar riskli bir şey. Bir insanın bir mevki yapıyorsunuz, bir yerlere geliyorsunuz, bir şeyler satın alıyorsunuz. Bu insanlara safety, bir güvenlik algısı yaratıyor. Bunlardan vazgeçmek, yeniden bir gerçeklik yaratmak, belki de sahip olduğun şeylerden bile vazgeçmeyi göze almak. Neden? Yeni bir gerçeklik yaratmak, yaşamak istediğin için. Evet, bu riskli mi riskli ama bunu eğer yapmasaydım şu an yaşadığım hayatı hiçbir zaman yaratamayacaktım. Bu hepimiz için geçerli. Bu hepimiz için geçerli. Bazen riski göze almamız gerekiyor. Bazen aldığımız o riskler bizim hayatımızda hiç tahmin edemeyeceğimiz, bizim hayatımızda hiç tahmin edemeyeceğimiz mucizeleri bize getirecek olan şey. Çünkü sinir sisteminiz buna hazır değil. Bunu tehlikeli buluyor. Tehlikeli bulduğu için her yeni kar- şeye karşı direnç geliştiriyor. Bunu aktiviteler yaparken düşünün. Mesela yeni bir aktivite yapmayı düşünürsünüz. Hemen kafanıza sorular gelmeye başlar. Gitmek istemezsiniz. Yeni insanlarla buluşmadan önce kırk kere düşünürsünüz. Kimle buluşacaksın, nasıl olacak, alışacak mısın, nasıl karşılanacaksın misafirliğe giderken, hiç bilmediğiniz bir ülkeye ziyaret ederken. Çünkü beyin yeni olan şeye karşı temkinli yaklaşır. Ama beyni eğitmek, düşünce sistemimizi eğitmek, zihnimizi eğitmek bizim elimizdedir.
Bugüne kadar zihniniz nasıl eğitildi? Çocukluktan itibaren ona öğretilen inanışlarla, düşünce sistemleriyle ve kalıplarıyla. Şu anda sen de beynini aynı şekilde nöroplastisite olduğu için eğitebilirsin. İnanışlarını değiştirebilirsin. Kendinle ilgili algını değiştirebilirsin. Sen zaten öz kimlik algını değiştirdiğinde hayatında değişmeye başladığını göreceksin. Senin kendine saygın arttıkça insanların da sana olan saygısının arttığını fark edeceksin. Bir şeyleri yapabilme gücün artacak. Çünkü daha öncesinde geliştirdiğin değersizlik algısı yapamam ki, edemem ki, imkansız, çok zor. İçten içe başkası yapar, sen yapamazsın dedi sana. Sen bu şekilde bir iç ses geliştirmeye neden oldu. Ama bugün geliştirdiğin bu sağlıklı öz kimlik, öz benlik algısı, cesaretin, yeni inanışların senin hayatını baştan aşağı değiştirecek olan şey. Cesaretin var mı? Cesaret için korkusuz olmana gerek yok. Hem korktuğun halde, korktuğun halde cesaretli bir şekilde adım atabilirsin hayata. Korkarak adım atmaktan bahsediyorum. Bir şeyi korkarak yapmak. Bu seni özgürleştirecek olan şey. Çünkü bir kere bunu yaptıktan sonra kendine şunu söylüyorsun. Hmm, okey, yapabiliyormuşum. Bu aynı, e, ben geçen yıl işte bu balıklama dalma olayı var ya, o beni çok korkuturdu. Balıklama dalamazdım. Göle gittik işte. E, daldılar. Herkes balıklama atlıyor falan. O kadar güzel atlıyorlar ki ben de ben korkuyorum. Hani, e, özellikle o şekilde, o biçimde atlama, hani ö-, ölüm korkusu var. Başıma sanki bir yere vuracakmışım gibi falan. E, bununla ilgili anı kayıtlarım var geçmişten gelen. Sonra şunu fark ettim. Tamam yapma dediler. Eğer dedim ben bunu bugün yapmazsam ben bunu bir ömür boyunca bundan korkarak yaşamaya devam edeceğim. Ve bu beni esir alan bir şey. Bu beni tutsak yapan bir şey. Ve içimde her zaman bir yapamama durumu kalıntısı, enerjik imprint bırakacak. Atladım direkt. Ve şaşırdılar, beklemiyorlar. Niye öyle hızlı atlıyorsun? Biraz işte kontrollü atlasana falan. Onlar benim başıma bir şey gelmesinden korktu aslında. Ama orada kendime şunu ispatladım. Evet, korktum ama yaptım. Hayatımda birçok şeyi bu şekilde yaptım. Korktuğum halde yaptım. Hala yeni şeyler tecrübe ederken, tecrübe etmeden önce korku duygusu geliyor. Geldiğinde diyorum ki tamam seni görüyorum, korktuğunu anlıyorum ama her şey yolunda. Her zaman kendime söylüyorum. Bu hayatım boyunca belki devam edecek olan bir şey. Ama kendini bu şekilde eğitirsen, zihnini bu şekilde eğitirsen hayatında aldığın kararlara karşı duruşun değişecek. Yani korku, fear-based yaklaşımlardan ziyade korktuğun halde cesaretli bir şekilde aksiyon alabiliyor duruma geleceksin. Korkunun zaten zehri budur. Seni hareketsiz bırakır, hareket edemezsin, kımıldayamazsın. Korku öyle bir şeydir. Ama korkuya rağmen eğer hareket edersen, aksiyon alırsan ve sıkışık kalmazsan korkunun büyüsü, sihri kaybolur. Evet.
Korkunun panzehiri cesarettir. Korkuya rağmen adım atmaktır.